İsmini bile vermek istemediğim ama her seferinde mecbur kaldığım bir ülkedeki gazete ekranda gördüğünüz manşeti atmış. Bu manşet Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan ve ne ifade özgürlüğü ne de basın etiğiyle bağdaşmayan edepsizliği, Doğu Akdeniz'de barış yerine savaşı, uzlaşma yerine kaosu hedefleyen çarpık zihniyetin bir yansıması, bölgedeki kışkırtmaların bir sonucudur. Bir Yunan paçavrasının Sayın Cumhurbaşkanımızı alçakça hedef alan çirkin manşeti kabul edilemez. Bir hukuk devletinde bu apaçık suçtur. Yunan makamları bu terbiyesizliğe ve suça ortak olmamalı, hukukun gereğini acilen yapmalıdır. Bu ahlaksızlığı şiddetle kınıyor, alçaklığın bir politika olmadığını, sadece yapan ve yaptıranların içinde debelendikleri ve layık oldukları hayat tarzının bir göstergesi olduğunu belirtmek istiyorum. Türkiye olarak istisnasız her alanda gereken dersi verme kudretine sahibiz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı'dır, başkomutanımızdır. Yabancı bir lidere hakaret etmek ancak çaresizliğin ve mantıktan yoksunluğun bir işareti olabilir. Bu ne basın özgürlüğünün ne de ifade hürriyetinin kapsamına girmemektedir. Neyse, onlar bomboş işlerle uğraşırken bizler de gizli gizli planlarımızı yapalım. Doğu Akdeniz için birçok planımız var. Bunlardan biri de Kapalı Maraş. Doğu Akdeniz'de önemli gelişmelerin yaşandığı dönemde Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hayalet şehir olarak da bilinen Kapalı Maraş'ın açılmasına yönelik çalışmalar Yunan medyasında yer aldı. Yunan medyasından Ta Nea gazetesi yayımladığı haberde konu çok ciddi, Kapalı Maraş açılacak ifadelerini kullandı. Ayrıca gazete Kapalı Maraş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 11 Ekim'de yapılacak seçimlerin ardından açılacağı ileri sürüldü. Haberde Ankara'nın Kapalı Maraş'la ilgili kafasındaki plan bölgeyi ekonomik, turistik bölge, Akdeniz'in Las Vegas'ı gibi bir şey haline getirmek de var. Artık açıktır ki Ankara'nın projeleri adanın tamamını ve bölgeyi tam kontrolü altına almak büyük hedefi dahilindedir ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın Kapalı Maraş'ın açılmasıyla ilgili süreci yakından takip ettiğine işaret edilen haberlerde bölgenin baştan aşağıya değişim yaşayacağına işaret edildi. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz meselesinde uluslararası hukuk nezdinde haklı olduğunu vurguladı. Türkiye'nin devamlı barış ve demokrasiden yana olduğunu söyleyen Yaycı, Yunanistan devamlı surette savaş ve çatışma söylemleri üzerinde politika üretiyor dedi. Yaycı, Türkiye'nin Montreux'e sadık olduğunu ifade ederek, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaptırım uygulaması halinde sözleşmedeki maddeler uygulanırsa Boğaz'dan ticari gemileri gündüz geçirebiliriz. Kılavuzluk zorunlu kılınabilir. Gemilerin rotalarını biz belirleriz ve içini kontrol edebiliriz. Ayrıca boğazları kapatabilir, geçişi önleyebiliriz dedi.
Savaş ve çatışma tehdidinde bulunan ülke Türkiye değil. Bunları söyleyen Yunanistan'dır. Türkiye'ye savaşacağını hissettirmek istiyor. Türkiye sürekli barıştan, diplomasiden söz ediyor. Türkiye kendini yakın savaş tehdidi altında hissedebilir. Böyle olunca Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin 2. ve 6. maddesi var. Bu maddelere göre ticaret gemileri gündüz geçiş yapmak durumundalar. Kılavuzluk zorunlu kılınabilir. Geçişi Türkiye'nin göstereceği geçiş rotalarından yapmak durumunda kalırlar. Yunanistan'ın turizmden sonra ikinci büyük gelir kaynağı deniz taşımacılığıdır. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin birinci gelir kaynağı deniz taşımacılığı. Türk boğazlarından senede 45-50 bin gemi geçiyor. Bunların büyük çoğunluğu Yunan'la Rum bandrollü gemiler. Türkiye geçişleri yavaşlatabilir, bekletebilir. Kılavuz aldırmayı söyler, rotaları belirler. Eğer kendini savaş tehdidi altında hissederse, bu gemilerde savaş malzemesinin taşındığını düşünürse kaçak mal listesi yayınlayıp kontrolünü yapabilir. Uluslararası hukukta bunun yeri vardır. Her bekleme ve gecikme gemilere ciddi bir maliyet getirecektir. Avrupa Birliği 24-25 Eylül'deki toplantıdan sonra ekonomik yaptırım uygulamaya kalkarsa Türkiye de bunları masaya koymalıdır. Ayrıca Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin savaş gemileri için 20-21. madde devreye girer. Türkiye, savaşa yakın hissettiği tarafların gemilerine boğazları kapatabilir, geçişi önleyebilir. Türkiye, hukuktan kaynaklanan haklarını savunmak durumunda bırakılan bir devlettir. Kimsenin denizinde, toprağında gözümüz yok. Bizim toprağımızda, denizimizde gözleri olmasına da tahammülümüz yok. Libya ile Türkiye anlaşmasında karşılık kıyıların hattı 18,5 mildir. Çok dar bir genişliktir. Bu genişlik Yunan adalarının özellikle Rodos, Kaşot, Kerpet adasının karasularının ötesinden geçer. Dolayısıyla müzakereye oturulduğu an 18,5 millik hat yenir. Çünkü hemen adaların yanından geçer. Yunanistan'la müzakereye başladığınız zaman Türkiye-Libya hattı ortadan kalkar çünkü Yunanistan'a ne kadar deniz yetki alanı vereceğinizi konuşuyorsunuz anlamına gelir. Yunanistan'ın Muğla'da hak iddia etmesiyle Doğu Akdeniz'de hak iddia etmesi aynı şeydir. Deniz hukuku açısından Muğla'da hak iddia ederse masada görüşecek miyiz? Türkiye, gayri askeri statüdeki adalar konusunu ve bunların devir şartının ortadan kalktığını hukuki ve diplomatik yoldan çok kuvvetli dile getirmesi lazım. Lozan Anlaşması Türkiye'nin kurucu senedidir. Anlaşmadaki şartlara dönmeliyiz. Lozan'daki gibi egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık, kayacığa sahip çıkmasın. Bunları müzakere edelim. Diplomasiyi, müzakereyi bırakalım demiyorum ama bizim taleplerimiz, isteklerimizi, Yunanistan'ın hukuksuzluklarını görüşelim. Türk milleti müsterih olsun. Askeri, milleti ve bütün kurumları da ayaktadır ve son derece güçlüyüz. Yunanistan'ın silahlı kuvvetleri bizim en fazla yarımız kadar. Biz onların iki katıyız. Yunanistan için askeri güç yarışına girmek akıl kârı değil. Türkiye zaten hiçbir zaman çatışma veya savaş söyleminde bulunmadı. Yunanistan, Türkiye'yi savaşla tehdit ederek Birleşmiş Milletler şartını ayaklar altına alıyor. Biz savaştan korkacak bir millet değiliz. Yunanistan kim?
Türkiye'nin menfaati neyi gerektiriyorsa onu yapmalıdır. Herkesle ittifak yapabilir. Mısır, Rusya, Yunanistan, Amerika, Çin ve İsrail kimle işbirliği yapması gerekiyorsa onunla yapar. Ama daha önce işbirliği yapıyordum, şimdi de yapmak zorundayım diye bir şey yok. Ne Amerika, ne Rusya, ne İsrail, önceliğimiz Türkiye'dir. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İngiliz Channel 4 televizyonuna son dönemdeki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye'ye karşıtı açıklamalarını yorumlayan Akar, Türkiye'nin barıştan, diyalogtan yana olduğunu ve bu konuda gayret gösterdiğini bildirdi. Bununla birlikte Türkiye'nin hak ve hukukunu da kullanmaya devam edeceğini belirten Akar şunları söyledi. Sayın Macron kendi problemlerini örtbas etmek için bir takım roller peşinde koşuyor. Binlerce kilometreden gelip Doğu Akdeniz'de kendisine bir rol kapmaya çalışıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Biz kendi hakkımızı, hukukumuzu koruyoruz ve her zaman komşumuz Yunanistan'la görüşmeye, diyalogumuzu sürdürmeye hazır olduğumuzu belirttik, belirtmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan çeşitli şekillerde sık sık yaptırımlardan bahsetmek de bir tehdit dilidir. Gerginliği artırmaktan başka bir şeye yaramıyor. Bu olaylar çözüme değil, çözümsüzlüğe katkı sağlıyor. Avrupa Birliği'nin burada bir kural koyma, kuralları değiştirme, sınırları belirleme gibi bir yetkisi söz konusu değil. Bunların bilinmesi, görülmesi lazım. Burada hakkı, hukuku kendimize göre değil, evrensel hukukun tüm kurallarına uyarak yapmamız lazım. Sayın Macron buradaki problemlerin üzerine benzin döküyor. Bu da çözümü uzattıkça uzatıyor. Hayal gören Macron'un kendisi. 200 yıl önce ölen Napolyon'un rolünü kapmaya çalışıyor ama buna gücünün ve boyunun yetmeyeceğini hep beraber görüyoruz. Türkiye'nin Akdeniz'e yaklaşık 2000 kilometre kıyısı olduğuna vurgu yapan Akar, Yunanistan'ın Ege'de uluslararası hukuka aykırı olarak bazı adaları silahlandırdığını aktardı. Bunların arasında Meis'in de bulunduğunu ifade eden Akar, bu uluslararası hukukun ülkeler arasındaki anlaşmaların ihlali değil de nedir? Bu bize bir tehdit değil de nedir? Bu iyi komşuluk ilişkilerine karşı bir darbe değil de nedir? Bunların hepsi göz ardı ediliyor ve Yunan komşularımız bencil şekilde kendi haklarından bahsediyorlar. Hiçbir şekilde bize hak tanımamak gibi bir eğilimleri var. Bunun olması mümkün değil. Biz tekrar tekrar hakkımızı, hukukumuzu ortaya koyuyor ve bunlara saygı gösterilmesini bekliyoruz diye konuştu. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Yunan mevkidaşı Stelios Petsas'a Yunanistan'da bir gazetede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret edilmesini kınayan bir mektup gönderdi. Fahrettin Altun mektubunda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına aşırı sağ bir yayının ön sayfasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik hakaretlerin yayımlanmasını en güçlü biçimde kınıyorum ifadelerini kullandı.
Türkiye'nin Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın dün yaptığı açıklamayı memnuniyetle karşıladığını belirten Altun, öte yandan bu tür hareketlerin Yunan Ceza Kanunu'na göre cezaya tabi olduğunu vurgulamak istiyor. Yunan hükümetini bu utanmazca ve acınası hareketin sorumlularından hesap sormaya çağırıyorum dedi. İletişim Başkanı Altun mektubunda, yabancı bir lidere hakaret etmek ancak çaresizliğin ve mantıktan yoksunluğun bir işareti olabilir. Bu ne basın özgürlüğünün ne de ifade hürriyetinin kapsamına girmemektedir ifadelerine yer verdi. Altun mektubunu Doğu Akdeniz'de diplomasiye ve adil bir çözüme defalarca şans veren ve ülkemizde birçok Yunan gazetecinin serbestçe çalışabilmesinden gurur duyan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, ne gazetecilerin taciz edilmesinin veya hedef alınmasının ne de Yunanistan'daki bazı yayınların sorumsuzca davranışlarının barış davasına hizmet etmediği kanaatindedir sözleriyle tamamladı.